Aşiş Mahallesi'nin de güzelliklerini sizlerle paylaşacağız. O zaman ne diyoruz? Aşiş Mahallesi'nde gezimiz başlasın. Evet arkadaşlar, Aşiş Mahallesi'nde güzel evleri geziyoruz. Bu mahalleyi sizler için de çekelim, kayda geçsin. Evet, Aşiş Mahallesi'nden bir de böyle görüntü alalım. Harika manzaraları ile birlikte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Saklı Cennet Alan köyümüzü gezdik. yedi mahallesinden oluşuyordu. Neydi bunlar? Alankolu Mahallesi, Güven Mahallesi, Aşağı Alan Mahallesi, Yukarı Alan Mahallesi, Kendi Gelen Mahallesi, Taşlı Tarla Mahallesi ve son olarak da Aşiş Mahallesi. Bu şekilde sizlere görüntülerini aktarıyoruz.
Burada da harika evler yapmışlar. Hakikaten değerli hemşerilerimiz, köylülerimiz güle güle otursunlar.
Evet, evlerin konumları gerçekten güzel. Bol oksijeniyle, harika manzarasıyla daha ne olsun. Evet, devam edelim. Evet, buradan da devam edelim arkadaşlar. Köyümüzün, evlerimizin güzelliklerini sizlerle de paylaşmış olalım. Doğasıyla harika. Evet arkadaşlar, Aşiş Mahallesi'nin aşağıdaki evlerine geldik. Burada da yeni yapılan evler var. Harika görünüyor. Yine şöyle de gösterebilirsek Adem. Çok güzel konumlu. Burada da görmüş olduğunuz gibi çok güzel evler yapılmış. Sahiplerine güle güle otursunlar diyoruz. Hakikaten doğayla baş başa yaşıyorlar.
Evet, e, köylülerimiz burada güle güle otursunlar. Güzel evler de yapmışlar.
Aşiş Mahallesi gezimiz burada sona ermiştir. Güzel bir gezi oldu bizim için. Sizler için de güzel bir seyir olsun. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın diyoruz. Herkese keyifli seyirler. Hoşça kalın.